Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle SKY WARS oynuyoruz. SKY WARS ne derseniz zaten tanıtmıştım. İsmini merak ediyorsanız videoma bakabilirsiniz, server listesi videoma. Şimdi başlıyoruz. Önce bir gelişmem lazım. Şu sandıkları toplaya toplaya gelişeceğim. Bir aşağı inersek. Oo, yeni yıl sarımı. Yeni yıla giriyoruz. 5, 4, 3, 2, 1. Uhu, yeni yıl. Şimdi önce şu sandığı alalım. Oley. İyi şeyler çıktı. Toprakta alalım. Oo, birbirini öldürmüş. Hem de daha altayla. Kazanmamız zor. Yalnız Hex artık. Allah. Ya Allah ya Bismillah. Oradaki adam da ne? Uç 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 uç. Yuppi, bir tane öldürdük. Şimdi şu sandıkları alacağım. Acaba ben bir kanatta, diğeri diğer kanatta mı doğdu? Bilmiyorum. Şimdi üstümü giyeceğim. Bakmayın. Giyiniyorum. Şunu da kafaya alalım. Evet. Setimizi tamamladık. Şuraya taşı alalım. Şapkamız zincir mi? Yok, daha iyisi. Şimdi şurada birisi kopuyor. Çaktırmadan izleyelim. Neyse. Biz o işlere karışmayalım. O adam da benim gibi sandık topluyor. Aa, bunu açmamışız. İyi bir şey geldi. Demir balta. Orada bir adam var. Bir sandık var. Kar topu. Yemek, altın. Buna iyi vuruyor arkadaşlar. Kimse bilmiyor ama Minecraft Pocket Edition'da altın silah çok iyi vuruyor. Yalnız o geliyor. Vallahi billah geliyor. Ben şuraya gideyim. Beni görmedi inşallah giderken. Yukarı çıkalım. Bir şey görebiliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Yukarıda biri yoktur umarım. Hayır ya. Bu tuzağa hep kanıyorum. Yemek de doyurmuyor. Heh, doyurdu. Geliyor yalnız. Oh, düşmedim. Geliyor vallahi geliyor.
Kazandık be, kazandık be. Sonunda kazandık be. Nasıl kazandım ben de bilmiyorum. Bir tane vurdum öldü ya. Şöyle bir vurdum geberdi derler ya. Bakalım. 10 coin kazandım. 2 kişi öldü. 4 puan. Oyunu kazandım 5 puan. Participation. Artık İngilizcemiz ona da yetmiyor, 1 puan. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.